Merhaba Utku abi, nasılsın?
Merhaba Mimi, İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Hoş geldin.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Biliyor musun, ben böyle kıvır kıvır olmayan kornolar gördüm.
Tabii görmüşsündür. Kornolar eskiden ortada gördüğümüz bu mekanizmaya sahip değillerdi. Çalınacak eserin tonuna göre buraya, buradaki boruyu değiştirirlerdi ve eseri o şekilde icra ederlerdi. Teknolojinin gelişmesiyle artık ventil sistemine geçtik. Boruyu değiştirmeden istediğimiz bütün eserleri icra edebiliyoruz.
Şöyle upuzun bir korno görmüştüm.
Kornoların birçok çeşidi var. Hatta on sekizinci yüzyılda uzun boru, onun adı Alp kornosu dediğimiz bir korno daha var.
Hem ben bir kere denedim bu kornodan ses çıkartmayı. Hmm, çok başarılı olamadığımı söyleyebilirim.
İlk denemende başarısız olmuş olabilirsin. Asla moralini bozma, çalışmaya devam et. Gerçekten istersen mutlaka başarırsın Mimiciğim.
Sen neden kornoyu seçtin?
Birincisi, kornonun tınısını çok seviyordum. Artı konservatuvardaki hocalarım fiziksel olarak da yatkınlığım olduğunu görünce profesyonel olarak eğitimini almaya başladım.
Hmm, seni ilk kim keşfetti?
Yeteneğimi ilk babam keşfetti. Babam da müzisyen benim. Ankara Opera Orkestrası'nda klarnet sanatçısı. Yeteneğimi keşfettikten sonra beni yönlendirdiler.
Hmm, sen bir ahşap nefesli virtüözünün bakır nefesli çalan evladısın. Bak bu çok ilginç.
Aynen öyle, aynen öyle. Evet.
E, bak bir şey soracağım. Ben ilk çalgımı harçlıklarımla aldım. Sen de ilk kornonu harçlıklarınla mı aldın?
Hayır, bana ailem aldı. Daha sonra çalışmaya başladıktan sonra kendi paramı biriktirdim ve kendi enstrümanımı kendim aldım.
Korno dışında hangisi en çok seviyorsun?
Korno dışında en çok sevdiğim ses klarnetin sesi. Hatta korno çalmaya başlamadan önce bir süre klarnette çalmıştım.
Peki korno ve klarnet dışında başka bir çalgı çalıyor musun?
Okulda piyano çalmayı da öğrendim. Piyanoyu da çok seviyorum. Çalışıyorum, çalıyorum.
Bize biraz korno çalabilir misin?
Tabii ki.
Her tona uyar sesim, konik ağızlığımdan. Nefesin çıksa yola, üç buçuk metre sonra ulaşırsın kala. Beni herkes çalamaz, en zor nefesli benim. Korno derler adıma, dokuz türüm var benim. Beni herkes çalamaz, en zor nefesli benim. Korno derler adıma, dokuz türüm var benim. Sol elle bas pistona, sağ elle ses ayarla. Sesim üç oktav ama çalarım ben her tonda. Do sol sol fa sol mi re do do sol sol fa sol.